Sen sapık, Migros'taki olayı anlatacağım.
<laughs> Tamam. Ama şey gel be.
Anlatacağım. Migros'taki olay arkadaşlar. Migros'ta kulağımın dibine yaklaşıp bir şey söylemeye çalıştım. Migros'ta kulağına bir şey yaklaşmaya bak. Migros'ta yaklaştım yavaş yavaş, kulağına bir şey söyleyeceğim. Sapık gibi böyle Migros'un ortasında dudağıma yapışmaya çalışıyor.
Ya hayır, yok öyle bir şey.
Falan bilmem ne yaptı. Rahatsız oldum. Hem sapık hem de şiddet uyguluyorum.
Ya salak mısın? Benim annem babam izliyor yayınları ya.
Herkes gerçekleri görecek.
Hayır.
Herkes benim masum olduğumu anlayacaklar.
Ya tamam, sen masumsun zaten. Neyin duyarı bu amına koyayım?
Az önce bana tokat da attın.
Atmadım, kendim kendime attırdı.
Her şeyin klibi var. Oh be. Oh, kariyerim kurtuldu. Şimdi bütün kitlem beni izlemeye başlayacak.
Ver. Of ya, gel tamam.
Yaşasın be. Hayır.
Ver.